I. Mustafa Han ve onun çok kısa süren 3 aylık saltanatı.
Saltanatı.
Kimdir 1. Mustafa Han? Nasıl bir şahsiyetti? Neden kısa sürdü saltanatı? Buyurunuz.
Evet, şimdi Ahmet Han tahta çıktığında ifade etmiştik. Yani amcası olduğunu ve onun işte kardeş katli şeyine uygun olarak öldürtmesi gerektiğini söylemiştik 1. Ahmet Han'ın. Fakat tabii şey olduğu için kendi akli dengesi yerinde olmadığı için Mustafa'nın, daha doğrusu kardeşi Mustafa'nın kardeşini öldürtmediği ve ilk defa kardeş katlinin uygulanmadığını bu sebeple ifade etmiştik. Yani o da 3. Mehmet Han'ın oğlu, 1. Ahmet Han'la kardeş. Ahmet Han tahta çıktığında onu öldürtecekti. Fakat akli dengesi yerinde değildi. Bu sebeple ona dokunmadı ve öldürtmedi. Şimdi böyle bir durum hasıl oldu. Böylece kardeş katlinin kalkması için de ilk defa bir adım atılmış oldu aslında. Yani bunun olmayabileceği gösterilmiş oldu. Fakat Osmanlı'da bu devre kadar hep padişahın çocukları tahta çıkıyor. Yani hep hani kardeşler öldürülüyor, öldürüldüğü için hep çocuktan devam ediyor. Yani her biri bir padişah öldüğünde onun çocuğu tahta çıkıyor. Şimdi Ahmet Han tahta çıktığında çocuğu da yoktu, evlenmemişti de. Çocuğu da yoktu. Dolayısıyla çocuğun da olmaması kardeşini öldürtmemesine yol açtı. Belki çocuğu olsa Mustafa'yı öldürtecekti yani. Sadece akli dengesi bakımından değildi bu. Çocuğunun olmaması da peşinden çocuğu oldu. Öldürmeyi düşündüğü söyleniyor. Çocuğu olunca ya bu defa da çocuk daha 1 yaşında olacak, 2 yaşında, 3 yaşında yaşayıp yaşamayacağı belli olmayacak. Nasıl olsa bir de öldürtmediği için devlet adamları da gerek yok dediler. Ve o yerleşmiş oldu. Fakat çok genç yaşta vefat etti. Genç yaşta vefat etti. Şimdi Ahmet Han vefat edince oğlu 14 yaşında. Fakat o zaman kendisinden Ahmet Han'dan 2 yaş küçüktü kardeşi Mustafa. Geldi 26 yaşına.
Evet.
Şimdi 26 yaşında bir genç var, 14 yaşında var. Bakın işte ilk kez devlet böyle neyle karşılaşıyor? Problemlerle karşılaşıyor. Ya kardeşi öldürülmüş olsaydı daha sonra Osman Han doğrudan tahta çıkacaktı. İkinci Osman, genç Osman dediğimiz.
Evet.
Doğrudan çıkacaktı. Ama şimdi 26 yaşında Sarayda devamlı durmuş şimşirlikte bir genç var. Bir de çok iyi yetişmiş bir genç var. 14 yaşında ama çok iyi yetişmiş. Çünkü Ahmet Han'ın oğlu olduğu için 14 yıllık saltanatta başlangıçtan itibaren müthiş yetiştirilmiş. Diğeri ise şimşirlikte durmuş. Ölüm korkusuyla. <coughs> Şimdi bu mu tahta çıksın, bu mu tahta çıksın? Devlet adamları ciddi manada bir şeyin içerisine giriyorlar. Tartışmanın içerisine giriyorlar. Yani divanda ciddi bir tartışma oluyor. O zaman Sadrazam Halil Paşa İran seferindeydi. Henüz merkezde değil. Merkezde divan kurulu üyeleri bunu tartışıyorlar. Ve Şeyhülislam Esad Efendi ve işte Kayımmakam Paşa, bunlar 26 yaşında bir genç. Onu tahta çıkartalım. Yani şimdi 26 yaşında bir genç varken 14 yaşında ona göre nispeten çok çocuk sayılır değil mi? Yani çocuk. Onun için 1. Mustafa'nın tahta çıkmasına karar veriyorlar. Fakat Darüssaade Ağası Mustafa Ağa var. Bu da sarayın içinde. Şimdi ötekiler sarayın dış erkanı. Bir de iç erkanı. Orada da en önemli şahsiyet Darüssaade Ağası. Darüssaade Ağası Mustafa uyarıyor. Diyor ki, evet 1. Mustafa 26 yaşında ama Mustafa'nın padişahlık yapacak durumda değil. Şey olarak akli dengesi yetersiz. Yapamaz diyor padişahlık. Ve bu ciddi bir...
O doğuştan mı peki sonradan hani korkuyla vesaireyle?
Mustafa'nın muhtemelen eskiden beri gelen bir şey.
Yes.
Yani çok çocukluğunu şöyleydi böyleydi diye anlatılmıyor. Ama böyle şimşirlikte bir ölüm korkusuyla da yaşamadı.
Hmm.
Yani onun için eskiden belki doğuştan doğru bir takım hasletleri zamanla da ilerleyerek de devam edebilir. Buna korku da sinebilir zaman içerisinde. Bu olabilir. Neticede hani Ahmet Han'ın oğlu oldu, oğulları oldu, 5 tane çocuğu oldu. Şimdi böyle bir durumda siz ortadan kaldırılabilirsiniz. Bu da olabilir ama pek o gözükmüyor. Çünkü biz öyle çok yaşayanları, 40 sene öyle yaşayanları da gördük. Yani mutlaka kendisinde bir şey var, sıkıntılar var. Fakat buna dışarıdakiler inanmıyor. Onlar diyorlar ki Esad Efendi falan Şeyhülislam ölüm korkusuyla öyle olmuştur. Yani aynı bizim şu normal söylediğim gibi.
Evet.
Şimşirlik'te kapalı bir hayat sürdü. Belki ölüm korkusu onu böyle yaptı. Tahta kavuştuğu an bu haleti ruhiyesi gider, düzelir. Onun için ehemmiyet vermiyorlar. Fakat adam ciddi manada uyarıyor yani. Çok uyarıyor. Tabi ama karar divan, o divan üyesi değil. Sadece bunu bir bilgi mahiyetinde onlara söylüyor. Ama divan karar alıyor ve Mustafa'yı tahta çıkartıyorlar. Şimdi birinci Mustafa tahta çıktığı andan itibaren Mustafa Bey aslında Darüssaadası'nın ne kadar haklı olduğu görülüyor. Yani ilk andan itibaren gerçekten akli melekelerinin zayıflığı, beklenmedik hareketler yaptığı, değişik, daha cülüs merasimindeyken görülüyor. Yani gören bu hasta, bu rahatsız, bunda psikolojik rahatsızlıklar var. Görür görmez söylüyorsunuz. Buna rağmen yine devlet adamları ya düzelir, birkaç gün geçer, 10 gün geçer, düzelir, normal bu hareketler demeye başlıyorlar. Ama yani neticede padişah oldu. Çıkıyor saraydan sabah erken çıkıyor gidiyor. İşte deniz kenarına gidiyor, geziyor. İnsanların arasında geziyor. Şimdi padişah olmayacak hareketler. Önüne gelene paralar atıyor. Paralar. İşte balıklara, akçeler atıyor. Ya hiç akıl dışı şeyler yapmaya başlıyor. Divanına giriyor, vezirlere tokat atıyor. Kafasından kavuk gidiyor. <laughs> Tokatlıyor onları falan. <laughs> Şimdi olmayacak. Ya buna rağmen iddia ediyorlar. Esad Efendi de çok ciddi bir alim. Şeyhülislam. Yani bu düzelir ya, biraz sabır gösterin. En sonunda ikinci ayın sonunda, üçüncü ayda artık diyor ki, yani diyor yakında devlette para da bulamazsınız.
Allah, o kadar dağıtıyor yani.
Ya tabii yani tabii böyle giderse diyor para da bulamazsınız, pul da bulamazsınız, hazineyi atar gider. Yani siz diyor ne yapıyorsunuz diyor. Gerçekten Darüssaadası Mustafa Ağa müthiş bir işte ya bazı meseleleri istişare, keyfiyeti çok önemli Mustafa Bey.
Evet.
Yani bilen insanı dinlemek. Ya olur o, düzelir o, bilmem ne o. Yani bakışıyla olmuyor bu işler. Bilen insanı, ehil insanı. Şimdi bu kişi sarayda en yüksek görevdeki bir şahsiyet Darüssaadası. Ve durduk yerde bunu söylemiyor. Bunun bir eksiğini söylüyor, şeyini söylüyor. Ya biz bununla bir görüşelim, bir sorular soralım, değil mi? Ona bir sorular soralım. İşte daha sonra da bu olacak mesela. Çağıracaklar bugün günlerden ne, şu ne falan filan. Bir ikinci bir tekrar şey olacak. Yani bir sorular bir anlayalım, ona göre karar verelim. Şu önemli. Gerçekten burada bu kayınmakam Gürcü Ali Paşa'nın, diğerlerinin eksiklikleri ortaya çıkmış oluyor. Şeyhülislam Esad Efendi'nin de bu noktada hatası dinlememesi bir hataya sebebiyet veriyor ve sonunda bunu anlıyorlar tabii, bu işin böyle yürümeyeceğini ve Mustafa'nın indirilmesi için tekrar karar alıyorlar. İşte Valide Sultan'ı falan gizlice onu odasına tekrar getiriyorlar, kapıyı kilitliyorlar ve cülus tabii oluncaya kadar Genç Osman dediğimiz 2. Osman'ı saltanata çıkartıyorlar bu şekilde.
Evet.